Çok fena bir durum.
Şöyle tut elini. Bak.
Seni deden elleme, gidiş geliş tüpünü doldurdu verin.
Marşa doğru tut.
Çekeceksin ha. Ben bilmem çekmesin oğlum.
He.
Çek çek bunu çek.
Yapalım yapalım.
Bu boş. Ben
Şey, bisikleti
Elini sağa kay.
böyle çekil.
sığdıramayacak mıyız ya?
Ben sen böyle çekileceksin.
Sığar ya.
Tekerleri sökünce arka binmeyi yine kursak öyle diksek.
Tekerleği sökünce sığar.
Hadi şey et bakalım çektirirler ben bilirim.
Yani arka oturan önüne, ayakları geldiğin yere.
Evet.
Tekerleri söksek öyle diksek. E?
Arka var orada açık gelir anne.
Arka bağaca mı? Sığar mı da?
Sığar ya. İple bağlarsınız böyle sağlam olur.
Onu Cafer'e söz verdik.
Yunus.
Şeye de canım sıkıldı. Dolmuşya. Bakalım dedi.
Bunu şunun etmesini bilemedim kızım ben.
He?
Bakalım demek ne demek?
Bunu çekmesini bilemedim ben.
Tamam ben çekerim, elleme.
Benim, benim nazarda da öyle.
Neyse iyileşmişsin bak.
Allah uzun başıma keyfim kurban olduğum Allah'ım sağlık selametlik
Çok şükür ayakların geçti. Hı.
Giderken aşağı yoldan gideceğiz ama.
versin.